altı Şubat'ta Hatay'dayız ve depremden zarar gören köylüleri ve tarımı konuşuyoruz. Tarım üretiminin yüzde on beş nokta üçü dört milyon hektar tarım alanında deprem bölgesinde sağlanıyor. Toplam tarımsal hasılaya katkısı seksen beş milyar T L'yi geçmektedir. on yedi Mart'ta Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre deprem bölgesinde sekiz bin iki yüz kırk bir küçükbaş, altmış dört bin iki yüz altmış büyükbaş hayvan telef olmuş durumdadır. on üç bin iki yüz seksen dört ahır ve ağılın tamamen yıkıldığı raporda ifade edilmektedir. A K P iktidarı deprem bölgesinde köylülerin tarım kredi ve Ziraat Bankası'na olan borçlarının bir yıl süreyle ertelendiğini açıkladı ve bir yıl bitti. Şimdi üretici köylüler o borçlarla karşı karşıyalar. Diğer bir açıklaması da şuydu: çiftçi kayıt sistemine dahil olan köylülerin Ç K S başvuru sürelerinin uzatılmasıydı ki bu buraya ilişkin bir önlem değildi. Türkiye geneli Ç K S başvuruları uzatılmıştı. Aynı zamanda kredi ve hibe başvurularını uzattıklarını söylediler. Bu da zaten deprem bölgesine ilişkin bir önlem ve açıklama değildi. Türkiye geneli kredi ve hibe başvurularını uzattılar. Türkiye Arıcılar Birliği'nin açıklamalarına göre deprem bölgesinde bir buçuk milyonun üzerinde arı kovanının olduğu ve depremde yaşanan yıkımdan kaynaklı olarak da yüzde yirmi beş, yüzde otuz zarar olduğunu tespit ettiklerini söylüyor. Deprem bölgesinde yaklaşık dört yüz bin arının zarar gördüğü anlamına geliyor. Oysa ki A K P iktidarının yaptığı açıklamalar beş bin arı kovanının dağıtılacağına ilişkin. Depremin hemen arkasından öncelikle orman ve meralık alanları imara açan A K P iktidarı işte burada da gördüğünüz gibi tarım alanlarının ortasına konteyner kentler kurdu. Deprem bölgesinde pek çok yerde tarım alanları A K P iktidarının imara açtığı araziler olarak, tarım dışı kullanıma açtığı araziler olarak maalesef ki karşımızda durmaktadır. Biraz ilerimizde Antakya'nın Dikmece mahallesinde on binlerce zeytinin olduğu alan acele kamulaştırmayla imara açılmak istendi. Üretici köylüler direnerek mahkemeyle de mücadeleleriyle de zeytinlik alanların tarım alanına açılmasını şimdilik engelleyebildiler. Ama A K P iktidarı Hatay'da ve aynı zamanda bütün deprem bölgesinde Maalesef ki tarımlık alanları imara açarak tarıma ikinci bir darbe vurmak üzere planlar yapıyor. Deprem sadece evleri yıkmadı. Malatya'da pek çok köylü enkazlar altında kalıp çürüyen kayısıları nedeniyle geçimini devam ettiremez durumdalar. Bu sene bölgede zeytin üretimi az oldu. Limonunu bir liraya satamayan üreticiler mandalinasını bir lirayla elli kuruş arası vermek zorunda kaldılar. dört liraya mal edilen mandalina maalesef ki elli kuruşa bir liraya satmak zorunda kaldı köylü. Bu nedenle de daha başkaca bir yıkımla karşı karşıya kaldılar. Geçen bir yılda ertelenen borçların süresi geldi. Tarım desteklerinin artırılması gerekiyor. A K P iktidarı mazot ve gübre desteği verdiğini söylüyor. Bu destek zaten iki bin yirmi üç yılı tarım destekleri kapsamında verilmesi gereken destek. Ama bugün daha da artırılması gerekiyor bunun. Aynı zamanda ilaç, mazot, gübre, tohum ve fide desteğinin katlı katlı fazlasıyla deprem bölgesindeki üretici köylülere ulaştırılması gerekiyor. Hayvancılık açısından deprem bölgesinde ilk zamanlarda dağıtılan göstermelik yem dağıtımı uygulamasının gerçek anlamda bir yem desteğine dönüşmesi gerekiyor. Hızla köylülerin gerçek anlamda barınacakları kalıcı konutlara ulaştırılması lazım. Televizyonlarda göstermelik birkaç tane konutun teslimi üretici köylülerin sorunlarını çözmüyor. Aynı zamanda yapılan köy evlerinin yanında maalesef ki ahırlar yok. O evlerin yanında ahır olmadığı zaman köylülerin hayvanlarını besleyecekleri, hayvansal üretime devam edebilecekleri mekanlar olmadığı zaman evler sadece köy evi olarak kalacak. Yapılan bir araştırmaya göre Adıyaman'da badem üretiminin göç nedeniyle akamete uğradığı ve badem üretiminin azaldığı, Maraş'ta alabalık üretiminin yüzde kırk azaldığı, Adıyaman, Maraş ve Hatay'da süt hayvancılığının ciddi oranda azaldığı, önümüzdeki dönem süt üretiminin ve aynı zamanda da hayvan yetiştiriciliğinin azalacağına ilişkin ciddi tespitler var. Tüm bunlar karşısında A K P iktidarı Sağır Sultan'ı oynuyor. Ne yapılması lazım? Üretici köylülerin bütün bankalara ve tarım krediye olan borçlarının tamamen silinmesi, elektrik, su, telefon borçlarının silinmesi, önümüzdeki bir yıl içerisinde de alınmaması, ilaç, gübre, mazot, tohum, fide desteğinin hızla ulaştırılması, bütün sağlık hizmetlerinin ücretsiz ulaştırılması lazım. Üretici köylüyü gelecek yıla çıkmasını sağlayacak maddi desteklerin sunulması lazım. Tarım arazilerinin arkamızda olduğu gibi tarım dışı kullanımının önüne geçilmesi ve durdurulması lazım.